Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.
Evet, Profesör Doktor Murat Özgören'le beraber biz İzmir'den, aslında inovasyonun başkentinden yenilikleri konuşuyoruz. İnovasyonun nasıl markalaşacağını ve Türkiye'ye nasıl katma değer yaratacağını konuşuyoruz. Belki de hocam sanayinin kurtuluşu, tekstil sanayi başta olmak üzere bütün sektörlerin kurtuluşu inovatif çalışmalardan geçiyor. Şimdi burada bir fiş hackathonunuz var. Bu önemli. Çünkü bununla bağlı olarak gene yeni kavramlar literatüre girdi sizle beraber.
Çok güzel. Yani biz sembolleri ve biraz da esprili gitmeyi seviyoruz. Örneğin bu Bio İzmir projesi, Uluslararası Sağlık Teknolojileri Hızlandırma Projesi, Sağlık Teknoparkı'nın parçası olan Nisan'ın ilk haftasında ulusal merkezi açıyoruz. Bu ulusal hızlandırıcı program olarak. Bu İzmir Yalı Çapkını kuşu bunun sembolü örnek olarak.
Öyle mi?
Bu sembolleri seviyoruz. Balık burada, Fish Hackathon. Avrupa Fish Hackathon'un Avrupa'daki ilk Fish Hackathon örneği oldu. Daha çok Amerika ve Kanada'da görülen. Genellikle de deniz kaynaklarını, balıkçılığı simgeleyen bir sembolü biz alıp hem balığı, denizi simgeleyen ama aynı zamanda denizciliği de simgeleyen bir sembole çevirdik. İlk toplantısını yaptık. Dünya Fish Hackathon Birliği'ne girdik. Şimdi ikincisi olacak. Bu bizim aynı zamanda denizcilik çalıştayımızla da birlikte gidecek. Kastettiğimi aktarayım. Deniz olağanüstü bir yer. Ve biz birkaç bin metre derinliğe kadar burayı çalışabiliyoruz. Petrol kaynakları dahil yeni kaynaklar var. Şu an söyleyemeyeceğim çok güzel kaynaklar, çok güzel projeler var.
Evet.
Bir balık çiftliği aynı zamanda benim için örnek veriyorum, bizde yok derdimiz ama tsunami habercisi istasyon olabilir. Bir başka yüzen duba benim için hem denizaltı yaşamını gözleyen, deniz kirliliğini gözleyen, deniz akıntıları gözleyen bir istasyon olup aynı zamanda gemi trafiğini gözleyen bir araç olabilir.
Doğru.
Ben ne kadar çok bilgiye sahip olursam bir limanın tasarımını öyle yaparım. Gelen olağanüstü büyük bir petrol gaz tankerinin gaz boşaltmasındaki faktörleri çalışabilirim. Bir yat limanının tasarımına bakabilirim. Elektrikli yüzen geçen seneden beri full elektrikli bir teknemiz var. Tüm tahrik hatları ile birlikte olağanüstü bir tasarımdır bu. Bütün bu yeni denize ait bizim, deniz, denizcilik ve denizin altına ait, denizaltılar ve robotlar dahil bunun içerisine ve deniz yaşamına ait her şeyi fikri maraton olarak yapılacak bir yarışma bu Fish Hackathon. Ve dünya tarafından da kabul edildi Fish Hackathon yarışması. Ama burada deniz, balık bir sembol, tekrar söylüyorum fish.
Evet.
Bizim bütün bu alanı, yani bazen eleştiriliyoruz, üç tarafımız deniz, yeterince sahip çıkamıyoruz diye. Biz sahip çıkmak istiyoruz. Sahip çıkıp
Peki Peki hocam bu 100 firmaya dalya dediniz.
Evet.
Bu da enteresan.
Yaklaşık olarak bu geçtiğimiz birkaç ay önce beta binasını açarken biz 100 firmayı doldurduğumuzu fark ettik. 1,5 yıllık bir süre içerisinde. 20 metrekarelik mütevazi bir ofisten, bir masadan 1500 metrekarelik büyük ofislere kadar ofisler var şimdi.
Evet.
Doldu hepsi. %130 doluyuz. Ve bu 100 firmaya varınca biz buna Dalya dedik. Bu 100 inovatif firma, %40 küsürü bunun akademisyenlerden kurulu. İçlerinde devler de var, Ericsson Global de var. Bu 100 dev firmayla 100 bizim için en küçüğü de çok değerli. Çok ilginç bir seri egzersize başlıyoruz. Öncelikle hepsine şartımız, ne olurlarsa olsunlar, dünya devi bile olsalar, kendi aralarında işbirliğine zorlayacağız, davet edeceğiz. Zorlamak yanlış bir kelime olur. Çünkü birbirlerine öğrenecekleri olağanüstü ürünler var. Demin size aktardığım gibi. Bu ilk birbirleriyle olan entegrasyonu başlatmaya başladık. Yani bizde pasif kiracı gibi duramazlar.
Evet, üretmek zorundalar.
Bizde proje üretmek zorundalar ve Ar-Ge merkezlerini İzmir'e taşımalarını istiyoruz dünya devlerinin.
Ürettikleri şekilde de orada olacaklar. Şimdi son 2-3 dakikaya giriyoruz aslında ama bir TEDx'leriniz var. Bu çok önemli konferanslarınız. Bir de 24-25 Kasım'da çok önemli bir organizasyon ev sahipliği yapacaksınız.
Kesinlikle. 24-25 Kasım'da Dünya Teknoparklar Birliği'nin European Science Parks zirvesine ev sahipliği yapacağız. Ve konuda Smart Incubation, deminden beri bahsettiğimiz akıllı kuluçkalar, yeni tarz ve buna dünya öncülüğü yapmak istiyoruz. Tabii ki Türkiye'deki tüm öncüleri çağıracağız. Yaz içerisinde de bir girişimcilik zirvesi yapacağız. Ki bu da çok kritik. Deniz kıyısında yapılınca daha gevşeniyor. Big programların bir kısmı buradan çıkmıştı. TEDx ise bu TED Talk'lar gibi çok kritik bir seride TEDx 9 Eylül düzenledik geçtiğimiz günlerde. Konu out of box'tı. Kutunun dışına çıkmak. Kutunun dışına çıkmayı öğrendik artık. Vadimizin dışına çıkacağız. Ta gidip Güney Kutbu'na kadar bir akademisyenimizi gönderdik. Sınırlarımız yok dedik artık. Kutunun dışına çıkmak TEDx 9 Eylül'deki çok önemli bir şeydi. Birçok insan gördük ki biz artık kendini yepyeni bir tanıma götürebiliyor. Olağanüstü ürünler çıkarabiliyor. Biz Türkiye'nin de kutusunun artık dışına çıkmasını, bir sınır tanımamasını, sınırların sadece akılda olduğunu düşünüyoruz. Birlikte o yolculuğu yapmaya herkesi davet ediyoruz.
Aslında ihracatta da üretimde de bir anlamda zamanı ve mekanı, mekandaki sınırları ortadan kaldıran yepyeni bir ticaret ve yepyeni bir üretim modeli aslında bu yaptığınız işler. Profesör Doktor Murat Özgören, çok teşekkür ediyorum. 9 Eylül Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda da DEPARK Yönetim Kurulu Başkanı. Enerjiniz bol olsun hocam. Son mesajınızı alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Biz bu DETTO ile 9 Eylül Teknoloji Transfer Ofisi'ni kurduğumuzda bu kadar hayredeceğimizi beklememiştik. Sırf geçen gün 15 yeni proje kabul oldu. 2.2 milyon TL. Artık yavaş yavaş dokunmaya ve istihdam yaratmaya başladık. Yavaş yavaş Bir sihirli değnek gibi olmaya başladı.
Ne güzel.
Bu çok güzel bir duygu. Umarım o yetiştirdiğimiz siyah laleleri koruyup dünya tarafından görünür, bilinir markalar haline getiririz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz sıkı takipçinizi sizi izlemeye devam edeceğiz. İzleyicilerimiz de bizi izlerse aslında Türkiye'nin bir taraftan ne kadar güzel işlere de imza attığını görmüş olacaklar. İnovasyon markalarımızla artık dünya pazarlarında olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.